Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arabamı geliştirmeye devam ediyorum. Video dışında çok fena geliştim. Görüyor musunuz? Arabamı birazdan takas edeceğim ve daha iyi bir araba alacağım. Hazırsanız takas edip geliyorum. Takas edip karşınıza geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar satmayı denedim, satamadım. Ve bana bir insan böyle vermiş. Zengin olduk, zengin. Zengin olduk, zengin. Zengin olduk. Zengin olduk. Zengin, zengin. Adam ne kadar zenginmiş. Zengin olduk adam sayesinde. elli milyon geç geç yüz milyonum var. Adam ne kadar iyi bir insanmış. Adam gönlümün dibi. Ne alaka ya? Adam minnettar. Adam sayesinde zengin olduk arkadaşlar. Bir tane adam geldi daha önce. Video dışında. Bana bir tane yemek verdi. Yani bir tane meyve. Birdenbire zengin olduk. Zenginlik de böyle işte arkadaşlar. Göstermiş oldum. Birdenbire yüz üç yüz milyon oldum. Arabaya bakın kaç seviye atladı arabam. Arabam üç seviye atladı yani çok fazla. Ve arabaya bakın. Oy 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 oy. Çok güzel. Arabam ya sevemedim ilk gelemez ya. Yok gelemez ya. Ne diyorum ben? Şimdi başka bir şarkı geliyor. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim seni tutar bas gaza. Ne diyorum? Ben delirmişim delir. Doruk deli. Yok. Şimdi bunu bir milyona ulaştıracağım. Kendi emeğimle bir milyon yapacağım bunu. Altı mı? Altıncı seviye mi? Karpuz. Merhaba karpuz. Karpuzun benim adım Karpuz. Karpuz benim adım da Karpuz. Karpuzla konuşan ilk adam.
Armut mu? Böyle armut mu? Oo, çok iyi bu. Altın. Altın yaptım. Altın olsa. Ay, altın çıksın. Altın. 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 Heh, altın. Daha değerli çünkü. Şimdi burada kirazlar. Kirazlar artık benim için hiçbir şey, hiçbir şey. Hı. elli üç K mı veriyor ya? elli üç K'da ne ya? on üç milyonum var. Hı, çok komik. Çok güzel, çok var da. O adam bu adam lütfen bu adam olsun. Hadi hadi lütfen bu adam olsun. Bu adamı çok sevdim çünkü. Bu ne? yirmi dört mil, mi, milyar mı? Lütfen oyunda bana versin hadi. Bin tane anonsum var. Bir tane ver adam. Tam minnettar olurum. Buranın sahibi kim? Buranın sahibi kesin şunun ikisinden birisi. Lütfen üçüne de arkadaşlık ekledim. Birisi kabul etsin bari. Hadi kabul edin. Buranın sahibine minnettar ol. Q altı milyar mı? Oyundan çıktı buranın sahibi. O sahibi de evet o zengin adammış. Robux olan. İşte Robux'un gücü diyorlar buna. Abi sen istersen bir meyve vereyim. Zenginin üstü alırsın. Bir tane abi varmış. Fakir fakir takılıyor. Ona bir tane meyve vereceğim. Dünyanın en zengin adamı olacak. Tabii benim dışımda. Ha ha ha. Adam kibar birisine benziyor. O yüzden ben de onu iyilik yapacağım. <sighs> Vereceğim kanka. Gel. Geliyorum kanka. Sana söz veriyorum. Abi ilk başta sana veriyorum. Fakir birisine benziyorsun. Al bunu kanka abi. Al abi bunu al. Abi abi. Abi gel. Hadi gel yanıma. Yanıma gel. Abi bekle. Abi abi bekle. Tamam. Ya kıpırdama. Kıpırdama abi kıpırdama. Ama evet. Evet. Ya bu oyunun Ya olamaz, sana veremiyorum. Pardon kanka. Sana verebilseydim verecektim gerçekten. Yok veremiyorum. Senin için pompaya basayım o zaman. Al. Senin için basıyorum. Oyundan gitti. <laughs> Tamam. Gel. Noob mu? Rip noob mu? Rip. Rip. Sen ölmüşsün demek. Ölü noob. Ne alaka? Ya. Muz vereyim bari. Muz muz. Muz ye. Abi muz ye muz. Muz muz muz. Bak. Bak kiraz kiraz. Bak kiraz al. Ya abi sen hiç. on dolar mı? Ya keşke bende de on dolar olsaydı. Bende bir milyar, bir milyar abi, bir milyar. Ha, boş ver. Muz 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 kiraz kiraz boş ver kirazı. Kiraz geç. Ev karpuz. Bunun büyüğüne bakacağım. üç milyar milyon milyon milyar milyon milyon milyar milyon milyon veriyor. <sighs> Ben ne dediğimi hiç bilmiyorum bugün. Mağazada ne var? kırk dokuz Robux. Yok boş ver. Boş ver. Boş ver. Boş ver. sekiz yüz Robux mu? Wayne. Daha kaç? Lamborghini Gondorina Bugatti. Bugatti. Hedefim Bugatti. Üçüncü bölümde Bugatti'ye belki ulaşırız. Yüzde sıfır sıfır bir ihtimalle. Karpuza geçmişiz. Ben bunu ikide bir karpuz sanıyorum. Çok karpuza benziyor. Bu armut, armut ya. Ne biçim bir armut. Hızlı otomatik tıklama. Keşke bizim de Robux'umuz olsaydı. Derdik ki Robux'un gücü. Ama Robux'un gücü yok. Bizim gücümüz var. Asla unutmayın arkadaşlar bunu.
Hadi. Daha geliş geliş. Karpuzun üstüne ne olacak çok merak ediyorum. Ya armut diyeceğim, ne karpuzu. Ya benim kafam gitti. Bu ne bu arada? Bu şey ne alaka? Bu. Buna da para veriyoruz. Başla. Yiyecek mi? Tamam, o zaman değerli bir yiyecek koyacağım. Al. Hadi ye. Hani? Ben dolandırdı. Arkadaşlar bu hayatta hiç kimseye inanmayın. Ne alaka mı? Hadi ben dolandırma. Geç. Başla. Yükseltmek için yapmak için e, tutmamız gerekiyor. Neye? Tutmam gerekiyor. Bak şimdi. Yükseltmek yapmak için bir ekin tutmamız lazım. Ekin, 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 ekin. Çilek. Wow, altı milyon. Wow, wow. Wow, wow. Domatesli çorba. Hadi ne yapacağım? Geçe basıyorum. <laughs> Boş verin. Bilenler yoruma yazsın. Tamam. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Tamam, şunu da alalım. Şunu da, şunu da, şunu da, şunu da. Ya nasıl verdim ama? Sütüren gibi. Çilek, çilek, çilek. O zaman şunu alalım ve videonun sonuna gelelim. Wow. Çileği de son kere verelim ve videomuzun sonuna geliriz arkadaşlar. Abone like atmayı unutmayın. Gördüğünüz üzere bugün çok geliştik. Görüşmek üzere, kendinize bakın. Bay bay. Kendinize iyi bakın yani. Bay bay.